Selamlar arkadaşlar. Çubuğum yine büyüdü. Çubuğum büyüyünce ne oluyordu? Haber arasında gündemi değerlendiriyorduk. İşte dedim ki ben de hazır çubuğum büyümüşken neden kamerayı çubuğuma takmıyorum da hava da müsait hazır gündemi değerlendirmeye neden dışarıda çekim yapmıyorum? Şu güzellik içerisinde hafif estirtiyor, iyi de güzel oluyor. Ben de hemencik bir yer bulayım da oraya konuşlanayım. Tripodumu kurup rahat bir şekilde kamerayı da titretmeden hemencik gündeme doğru gireyim. Bakalım bugün neleri komiktireceğiz, neler hakkında konuşacağız. Evet, hemencik banka yaklaşıyorum. Bir bank buldum. Gözüme bir bank kestirdim. <laughs> İşte o banka yaklaşıyorum. Tekrar selamlar arkadaşlar. İşte nihayet bir yer buldum. Tripodumu kurdum ve artık kamera titremeyecek inşallah. Arkadaşlar geçen bayramda hatırlarsanız insanlar ne yaptı? Kurban keserken kurban yerine kendini kesti. Bayramın ikinci günü hem de 16 bin kişi Türkiye'nin genel çapında yapılan kesikler, kurban olmalar, kendini kurban etmeler kaldı ki iki gün daha eklesen ona bir 16 bin de orada olsun 32 bin kişi <laughs> kendini kesti demektir bu. Hayır, yarın bugün ondan sonra bu insanlar her kurbanda böyle yavaş yavaş kendini kurban ede ede alışacak. Diyecek ki ulan ben çart çart kendimi kesiyorum ya. Ne kadar rahat kesiyorum. Hazır ölmüyorum. Niye başkalarını da kesmeyeyim? Hazır ekonomik sıkıntı da var. Yani ben delirmişim de zaten. Çeşitli hiç ummadığım vergiler de sağlı sollu geliyor. Şak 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 üstten altta sağdan soldan 360 dereceden tokatlanıyorum ben.
Mehmet Şimşek dedi ki düşündüm düşündüm bir yol buldum dedi. Neymiş o yol? Biz de merakla bekliyorken birdenbire o mucizevi hiçbir kimsenin aklına gelmemiş ve hiçbir zaman bize uygulamamış bir yöntemi gündeme sokarak bize de sokmuş o oldu. Neymiş o? Tabii ki demin de söylediğim gibi vergiler tabana yayılacak. Vergiler tabana yayılacak. Vergiler tabana yayılacak. Haydi haydi gidelim. Evet işte kafalar bu hale geldi.
Vergilerle tokatlanıyorum ben, ekonomik krizle, enflasyonla tokatlanıyorum ben. O halde neden diğer insanları kesmeyeyim <laughs> diye psikopatça bir açılıma girip ondan sonra herkes birbirini trilaylali, trilaylali, trilaylali. Ama gelin görün ki sürekli olarak reklamlarda, haberlerde, yandaş kanallarda öyle bir konuşuluyor, öyle bir muhabbetler dönüyor ki sanki ülke çok normal, refah içinde yaşıyormuşuz gibi bir atmosfer var. Yani her şeyi hallettik de bir leylek kaldı şeklinde takılıyoruz. Zevki sefa içinde. <laughs> <laughs> Gülmemek elde değil. Neden? Çünkü sinirlerimiz bozuldu. Artık sinirden gülüyoruz. Sinirlerimiz bozuldu. Herkes psikolojik olarak böyle bir ters yüz oldu. Gerçi Şems ne demiş? Hayatım alt üst oldu deme. Nereden biliyorsun altının üstünden daha güzel olduğunu gibi bir cümle söylemiş ama biz öyle bir ters taklaya geldik ki arkadaş. Yani bu alt değil, üst değil, üst değil, alt değil, sağ değil, sol değil. Üst kademenin, hükümetin halktan haberi yok. Trilay lay şeklinde takılıyor. Ama sürekli olarak her gün hiç ummadığımız vergi üzerine vergiler açıklanıyor. Şimdi de gördüğünüz gibi karbon ayak izi vergisi, yurt dışına çıkış harcı denilen bir cacık çıkardılar orada biliyorsun. Son zamanlarda da aldı yürüdü. Ya arkadaş bu neymiş ya?
Hamına da mamına da böyle bir şey yok abi. Bu nedir abi ya?
150 liralık çıkış harcı dendi ki ya 1500 lira olacak. Haydi herkes ona saldırırken ne 1500 lira canım 3000 lira olacak dendi. Herkes aa falan filan diye ayağa kalktı. Şimdi tabii ki hükümet de gelecek ondan sonra diyecek ki size müjdeler veriyorum. Müjde müjde size müjde mi isterim diye müjdeler verecekler. Diyecekler ki 3000 değil, 3000 değil, biz onu hallettik. Ben onu hallettim. Yine ben yaptım, yine ben yaptım. Ben lider olarak ben yaptım diyerek müjdeyi verecek ve 1500 liraya getirecek. Gördünüz mü 3000 lira değilmiş, 1500 liraymış. Sen de öyle zannettin ki 3000 lira. Olur mu canım ya, o kadar da insafsız mıyız biz? Yani onu biz 150'den 1500'e çıkarırız, sen 3000'e niye çıkaralım onu? Bizde de insaf var. Biz sizi düşünüyoruz. Biz sizi düşünüyoruz. <laughs> Yersen. Yurt dışına çıkacağım ben. <laughs> Bu harç nedir ya? Harç parası nedir arkadaş ya? Seyahat özgürlüğüm yok mu benim ya? 150 lira bile fazla ya. Gurbetçiler buraya geldiğinde hep söylüyor ya. Ya cennet ülkemiz, cennet ülkemiz, ülkemizin kıymetini bilin. Gerçekten çok güzel bir ülke. E gel o zaman burada yaşa, bu ekonomik şartlarda yaşa, bu yönetim, bu hükümetle birlikte yaşa dediğimizde olmaz. Orada kurulu düzenimiz var diyorlardı ya. Gurbetçilerden alınsın. Ülkeye giriş parası alınsın ya. <laughs> Türkiye'ye giriş parası alınsın. Bak sığınmacılar, mığınmacılar rahat rahat giriyor. Kaçak göçmenler Allah haddi hesabı yok. Şimdi diyorlar ki 10 milyon 15 milyon oldu diyorlar. Ve üstelik Türkiye'deki sığınmacıların, Suriyelilerin nüfus artış oranı 5.5'miş arkadaşlar ya. Türklerin kaç? Türklerin de 1.5. Böyle giderse 26 yıl sonra nüfusumuz eşitlenecek diyorlar. Sen hala demografik, memografik diyoruz biz hala. Ya ülke gitti ülke. 26 yılda sen ne zannediyorsun? Ayrıca bu zamana kadar da herkes rahat mı duracak yerinde? Bu ekonomik krize bu ülke nasıl bakacak onlara? Yurda giriş harcı alıyor musun sen onlardan? Yok. Ama buradan çıkarken ya biz evden dışarıya çıkamıyoruz. Para gidiyor, her şey pahalandı. Bir alışveriş yapamıyoruz. Bir insan gibi yaşayamıyoruz. Arkadaş evden çıkamıyoruz. Sahile iniyoruz. Sahilde bile motordan yürüyemiyoruz. Bisikletten, scooter'dan yürüyemiyorsun yollarda. O da ayrı mevzu. Yurt dışına çıkıyorsan o parayı haydi haydi verirsin de diyorlar. Verirsin verirsin de bu iş öyle düşünülerek olmaz. Yani diyeceğiz ki arkadaş bu vergiyi niye alıyorsun? Seyahat özgürlüğümü kısıtlamış olmuyor musun diye sorgulamamız lazım bunları. Zaten yurt dışına çıkıyor, onda para vardır düşüncesiyle Para kesilmesi önemli değil. Özgürlüğünün elinden gidip gitmemesiyle ilgili bir mevzu bu. Kafalarına göre iş yapıyorlar zaten. Hükümet sürekli olarak kafasına göre iş yapıyor. Hiçbir şekilde de hesap vermiyor arkadaşlar. Şeffaf değil. Hiçbir şey şeffaf değil. Bakın yarın bugün 28 Haziran'da gri listeden çıkıp çıkmayacağımız belli olacak. Büyük ihtimalle çıkartacaklar bizi. Ama bu kafayla zaten çıksak ne olur, çıkmasak ne olur? Yatırım yine gelmez. Yatırım gelmez. Bu tek adam, hesap vermeyen tek adam başımızdan gitmedikten sonra hiçbir zaman bu işler düzelmez. İstediğin kadar vergi al. Kamuda tasarruf diyorlar da gerçekten kamudaki tasarruf aynen şu örnek gibi. Sakız çiğnemeyeceksiniz. Yoksa kamuda çok büyük bir tasarruf yok. Asıl büyük ayaklar. Bakın işte şu noktalarda tasarruf olursa anca olur.
Vatandaşın istediği tasarrufa gelince israf saraylarının sayısını azaltın, bunlara yapılan harcamaları kısın. Bu bir. İki, devletin kullandığı uçak ve lüks makam araçlarının sayısını azaltın. 3. Dini vakıf ve derneklere, cemaat ve tarikatlara verilen parayı kesin. 4. Yandaşlara yapılan döviz garantili projelerin ödemelerini Türk lirasına çevirin. Şimdi karşımızda bir israf paketi var ama aynı zamanda 2023 yılında sadece kur korumalı mevduat sistemine aktarılan para ne kadardı? 1 trilyondan fazla. Küsuratları vardır. Tam olarak hesaplayamıyorsunuz zaten. Devletin defterlerini şeffaf bir şekilde göremediğiniz için. Sonra döviz garantili projeler var. Müteahhitler tasarruf yapmıyor. Biz ödüyoruz. Dolar, euro artıyor. Yine onlara daha fazla Türk lirası cinsinden para ödemek zorunda kalıyor. Vatandaş kemer sıkıyor da müteahhitler de acaba bir kemer sıkar mı? Sözcü gazetesi onu hatırlatıyor. Devlette yaşanan şatafatı bitirin. Yandaş kayırmalarına son verin. Kamu kurumlarında huzur hakkı adı altında 3-5 maaş alanlar ve onlarla ilgili bir açıklama duyacağız mı acaba Mehmet Şimşek'ten ya da Cevdet Yılmaz'dan? Personel alımlarında yandaşlara torpili bırakın, liyakate önem verin, lüks davetlerden vazgeçin, gereksiz yurt içi ve yurt dışı gezileri iptal edin. Millet açken 81 ile yapılacak olan hükümet konaklarını bir durdurun. Vatandaş tasarrufu böyle istiyor. Peki konuşulan tasarruf ne? Aslında konuşulan tasarruf yine memurdan, yine çalışanlardan, yine bizden ve sizden.
Haber arasını geldik, açık havada yaptık. Tabii beyin de açıldı arkadaşlar. İyot geldi.
Mehmet Şimşek geldi ve herkese bir sevinç çığlıkları. Ekonomi düzelecek. Mehmet Şimşek geldi. Mehmet Şimşek geldi. Ray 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 ray. Mehmet Şimşek geldi. Ray ray ray. Liyakat geldi arkadaşlar. Liyakat, ülkemize liyakat geldi.
İçimize çektik iyot, iyot ne yaptı? Beynimizi açtı. Tabii ki konudan konuya doğru zıplar hale de gelmiş olduk. Gülüyoruz artık. Sinir krizinden gülüyoruz. Delirmemek için gülüyoruz. Çünkü artık her şey o kadar çok birbirinin içine girdi ki saçma sapan hale geldi. Arap saçına döndü işler arkadaşlar. Bu kadar Arap'ın içinde zaten Arap saçına dönmeyecek de neye dönecek? Her şeyi birbirine bağladılar ve karıştırdılar. Niye? Takip edilmemesi için. Yalan, talan, dolan, rüşvet, yolsuzluk ortaya kolay kolay çıkmasın diye. Kimin eli kimin cebinde belli değil yahu. Her zaman söylüyorum. Ülkede çok büyük para var. Çok büyük para girişi ve çıkışı oluyor. Ama sana bana değil. Adamlar suyun başını kesmiş. Halka yayılmıyor bu. Bakın mesela 1 Ocak 2025'te etrafa böyle pet şişe bankalara konacak. O bankalarda şişe attıkça 25 kuruş lira ne olacak senin hesabına yatırılacak. 25 kuruş lira. Bu işte de çok büyük bir para var. Belli ki yukarıdan onun kafasını koparmışlardır. İhaleyi alan Abiler var, yukarıki abiler. Onlar o işi koparmışlardır kafadan. Sana bana gelmez o iş zaten de. Hep söylüyorum arkadaşlar, hükümet senin benim iyiliğim için bir şey yapmaz. Rant varsa o işe girer. Yani daima rantına bakar. Ben rantıma bakarım. Yani keyfime bakarım der gibi bir şey bu. Ben rantıma bakarım. Halkla ilgilenme yok. Zaten 2015'ten sonra şirketleşme dönemine girdik ya. Türkiye bir şirketleşme dönemine girdi.
Erdoğan'ın mizaç ve müktesebatı tehlike saçmaktadır. Devleti kendi aile şirketi gibi yönetmek istemektedir.
Yani ülke bir şirket gibi yönetiliyor ya. Gerçi şirketlerde biliyorsunuz şirketi yönetemediğin zaman ne oluyor? CEO, MEO, başkan başkan hemen görevden alınıyor. Ama bizde o da değil. Ya bize ölene kadar. Ölene kadar mokoko. Yani ölene kadar şirketsin sen diyor. Ben diyor seni şirket yaptım diyor. Demokrasi görünümlü padişahlık sistemine doğru yavaş yavaş oraya doğru çekiliyor. Yumuşama denilen o zaten. Padişahlığı diyor ben diyor yumuşattım diyor. Demokrasi görünümlü yaptım diyor. Demokrasi görünümlü yaptım. Anne demokrasi görünümlü padişahlık geldi. Demokrasi görünümlü padişahlık geldi. Arkadaşlar işler bu raddeye doğru gibi gidiyor görünüyor. <laughs> Hep de soruyorsunuz ya ne yapacağız abi, biz ne yapabiliriz ki biz? Muhalefet bir şey yapamıyor, biz ne yapacağız ya, biz ne yapacağız? Ya işte sen de anlatacaksın. Onlar nasıl sürekli olarak aynı şeyi algı yaratmak için tekrar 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 bütün yalanları sürekli olarak aynı şekilde tekrar ediyorlarsa sen de hakkını sorgulamalarını sürekli olarak tekrar tekrar tekrarlayacaksın, anlatacaksın. Evet arkadaşlar, yine çenem düştü. Açık havada çenem düştü. Zaten siz bunları biliyorsunuz ya işte. Lan siz de var ya az değilsiniz ha. Arkadaşlar hafta içi Instagram'dan canlı yayın yapacağım. Hepiniz davetlisiniz. Hepinizi bekliyorum. Genel bir sohbet programı yapalım diye düşünüyorum. İnşallah teknik bir arıza olmaz ise. Yalnız yatırım gelmez, onu söyleyeyim ben. Bu ülkeye yatırım gelmez boşuna. Yine vergilerle Mokoko'ya devam şeklinde ilerleyecek gibi görünüyor sevgili arkadaşlar. Bak borsadaki vergiyi indirdik, kaldırdık, öteledik falan filan diyorlar ama yok, o gelecek o. Tak tak tak. Yine gelecek o. Tak tak tak. Gelecek o. Tak tak tak. Gelecek o. Tak tak tak. Arkadaşlar <laughs> lütfen kanalımıza abone olalım, likelayalım ve yorum yazmayı unutmayalım. Paylaşmayı da unutmayalım arkadaşlar. Lütfen paylaşmayı da unutmayalım sevgili arkadaşlar. En yakın zamanda görüşmek üzere. Hafta içi zaten Instagram'da canlı yayında görüşeceğiz inşallah. Hadi bakalım.